Sıtmanın nedenini araştıran bir bilim adamının elde ettiği veriler şunlardır. Sıtma bataklık bölgelerinde yaşayanlarda daha çok görülür. Açık havada korumasız yatanlarda sıtma hastalığı görülür. Sivrisineklerin kan emdiği sağlam insanlarda sıtma görülür. Bu verilere dayalı olarak kurulabilecek en iyi hipotez aşağıdakilerden hangisidir? Hipotez probleme çözüm sunmalıdır. Yani sıtmanın nedeniyle ilgili bize bilgi vermelidir. A. Sivrisinekler hastalık etkeni kan emdiği insanlardan alır. Değil. B. Sivrisinekler sıtmanın sebebi olan etkeni taşırlar. Olabilir çünkü verilen gözlemlere dayandığımız zaman mikrobu sivrisineklerin taşıdığını ve ısırdığı insanlara aktardığını görüyoruz. C. Sıtma etkeni sivrisineklerde hastalık yapabilir. Yanlış. Sivrisineklerde hastalık yapmaz. D. Sıtma hastalığı tropik bölgelerde daha sık görülür. Doğru. Fakat en iyi açıklayan, yani sıtmanın nedenini açıklayan bir bilgi değildir. E. Sıtma etkeni insanlarda havadan bulaşır. Yanlış. Sivrisineğin ısırmasıyla bulaşıyordu. Burada öyle bir bilgi vermişti. Verilenleri incelediğimiz zaman en iyi hipotez cevap B'dir.